Hazır tatil gelmişken ben bir gezeyim. Binalar çok yakında gözüküyor ama uzaklarda ben bu mahalleyi fazla bilmiyorum. Hal hatır nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Lan yukarıdaki sesim geliyor mu? Neyseni anlamıyorum. Bağırıyorum artık. Git çalış köpek. Çalışmaya gideceğim zaten köpek. Bay bay kanka. Lan uçak geliyor, bir şey yapın. Lan çarpacağız frenler diye. Gitti uçak gitti. Lan ananı avradını, bu nasıl iş? Allahu Ekber. Aa ya aa. Arkadaşlar ben eski M S I R karakterimden çıktım, o öldü videosunu. yirmi like'de atayacağım. Bay bay, Allah'a emanet.